Herkese selam. Videoma hoş geldiniz. Kanalım genel olarak borsa hakkında konuşmak istiyorum ama ben bugün konut hakkında konuşacağım. Neden konut hakkında konuşacağım? Çünkü çok fazla şey gördüm. Konutta balon var. Konut fiyatları çökecek gibi şeyler. Ben bunların doğru olmadığını düşünüyorum. Hatta konutta bırakın bir balon olmasını, konut fiyatlarının dolar bazında bile artacağını iddia ediyorum. Çünkü konut fiyatları bırakın normal seviyeyi, ucuz bile. Yani olması gereken seviyeden daha ucuz bile dolar bazında. Şimdi bunun sebeplerini açıklayacağım mantık çerçevesinde. Öncelikle emlak balonu bu kadar konuşuluyor falan filan. Nereden geldi diye merak ettim. İlk başta bir Ekşi Sözlüğe girdim. İlk entry 2007 yılında girilmiş emlak balonu diye. 2007'de girilmesinin sebebi Amerika'daki meşhur mortgage kriziyle. O Amerika'da çok fazla yaygınlaşınca bu terim, krizin ortaya çıkmasıyla housing bubble kendisi de yazmış. Büyük ihtimal Amerika'da yaşayan veya Amerikan ekonomiyi yakından takip eden biri bu girdiği ilk olarak kendisi girmiş emlak balonu diye. Şimdi bir kere Amerika ile kıyaslamak doğru olmaz balon. Şimdi balon olması için bir kere Amerika'da çok ciddi bir mortgage kredileri var. 30 yıllık peşinat %5'ler onlar, %90'ı kredi olan 30 yıllık mortgage'lar var. Ama bizde bir kere durum böyle değil. Yani bizde böyle evler genel olarak nakitle dönüyor. Krediyle dönen evler ise zaten %20 peşinat veriliyor. %20. Kredi de zaten 10 yıllık oluyor. Yani böyle bir 30 yıllık kredi falan Amerika'daki gibi yok. O yüzden böyle bir balonun oluşması Türkiye'de çok daha zor. Öncelikle konut fiyatları genel olarak değerlendirilemez. Yani şöyle denilemez. Konut fiyatları çok yükselecek. Konut fiyatları çok düşecek. Neden? Çünkü konut fiyatları bir bütün değildir. Yani hepsi kendi içinde ve öznel olarak değerlendirilmelidir. Yani şöyle diyebilirsin. Altın fiyatları uçacak. Çünkü altın her yerde aynıdır. Amerika'da da 1850 dolardır bir onsu. Yeni Zelanda'da da bir onsu 1850 dolardır. Gümüş çok düşecek diyebilirsin, çıkacak diyebilirsin. Çünkü gümüş dünyanın her yerinde bir onsu 22 dolardır. Ama konut fiyatları böyle değildir. Hatta yani bırakın aynı mahalleyi falan, bir yerde bir konutun fiyatı artarken onun iki sokak ilerisindeki bir konutun değeri düşebilir. Deniz manzaralıdır, manzarası kapanmıştır.
O yüzden çok daha bölgesel değerlendirilmelidir. Yani sen konut fiyatları düşecek diyebilirsin ama belki benim muhitimde bir fabrika kuruluyor. Yani belki bir metro geliyor. Sen nereden bileceksin benim nerede yaşadığımı, oranın durumunu? Şimdi Türkiye'de 40.2 milyon konut var kayıtlı. Şimdi her konutu bir değildir. Kimi yerler çok göç alıyor, kimi yerler çok göç veriyor. O yüzden çok daha öznel değerlendirilmelidir. Yani konut fiyatlarını bir bütün olarak değerlendirmek yanlış. Örneğin İtalya'da solda, Sicilya'da 1 euroya satılık evler. Hayalet kasabada 1 euroya ev satılıyor. Şimdi bakın, Sicilya çok göç verdiği için kuzeye, Sicilya'nın köyleri tamamen boşalmış durumda. Bazı köylerin emlak piyasası tamamen çökmüş. Bedavaya evler veriliyor. Şimdi buradan şu sonuç çıkmaz. Güney İtalya'da ev fiyatları çöktü. Güney İtalya'da evler bedava falan. Sadece bu kasabalarda evler çökmüş. Halbuki Palermo'da, Sicilya'da 100 metre şehir merkezinde evlerin metrekare fiyatı 2700 euro. Yani 100 metrekare ev 270 bin euro. Hiç öyle ev fiyatları bedava falan değil. Sadece o bölgede, o kasabada fiyatlar çökmüş. Bu da solda İtalya'daki ev fiyatları görüyorsunuz. İtalya'daki ev fiyatları 10 yılda düşmüş. Şimdi İtalya'dan 10 yıl önce ev alan para mı kaybetmiştir? Genel koskocaman İtalya ülkesinin bir ortalamasını almış bunlar. Şimdi o ortalamada o Sicilya'daki o 1 euroluk evler de dahildir. Genel olarak baktığı zaman para kaybetmiş gibi gözüküyor. Ama Milano'ya baktığınız zaman 10 yılda bırakın para kaybetmeyi %20 kadar da değer kazanmış Milano'daki evi olan bir insan. Ha, kimisi %20 de olabilir, %40 da kazanmış olabilir. Bu genel bir ortalamayı almış. Biri de %40 kazandıysa demek biri de hiç kazanamamış da olabilir 10 yılda. Kimisinin bir parka bakıyordur manzarası kapanmıştır. Hepsi tek tek kendi içinde değerlendirilmelidir. Evet, burada Avrupa'daki şehirlerin metrekare fiyatlarını görüyorsunuz dolar cinsinden. Fiyatlara baktığınız zaman fiyatlar inanılmaz yüksek. Tabii bunlar çok zengin ülkeler. O yüzden kendimizi bunlarla asla kıyaslamayalım. Buraları hemen geçiyorum. Onun yerine kendimizin dengi ülkelere bakıyoruz. Şimdi bakın, kendimizin dengi ülkelerle kıyasladığımız zaman Estonya'nın en büyük şehri Tallinn. Bakın 100 metrekare evden hesapladım. 6.2 milyon TL. Sırbistan'ın en büyük şehri Belgrad 5.6 milyon TL. Letonya'nın en büyük şehri Riga 4.5 milyon TL. Romanya'nın en büyük şehri Bükreş 4.3 milyon TL. Bulgaristan'ın en büyük şehri Sofya 4 milyon TL. Yani ortalamasını aldığımız zaman, yani bizim şu dengimiz ülkeleri aşağı yukarı en büyük şehirlerinde 100 metrekare konut 5 milyon TL.
Biz kendi en büyük şehirlerimize baktığımız zaman başta İstanbul olmak üzere İzmir ve Ankara'ya 5 milyon TL mi? Değil. Hatta yarı fiyatına 2 milyon, 2,5 milyon TL. 100 metrekare hatta yarısından bile daha az diyebilirim. Çünkü aşağı yukarı 2 milyon TL falan. Yani böyle bir durumda nasıl balondan bahsediliyor? Yani işte neden balon çok gitti? Yani çok gitmesi onun balon olduğu anlamına gelmez ki. Kıstasın ne? Hani diğer ülkelerin en büyük şehirleriyle kıyasladığın zaman özellikle kendi dengin ülkeler yani konut fiyatları çok ucuz. Tiran, Arnavutluk Tiran 3.8 milyon TL. Yani bakın kendi dengimizin de altında diyebileceğim bir ülke Arnavutluk. Oranın bile en büyük şehrinde 3.8 milyon TL. Yine kendi dengimizin altında diyebileceğim bir ülke Bosna Hersek. Saraybosna en büyük şehri 3,5 milyon TL. Bosna Hersek, Banja Luka. Yani şu şehre baktım. Artık şehir mi diyeyim, kasaba mı diyeyim bilmiyorum. 199 bin nüfusu var. 199 bin. Bulgaristan Filibe. 350 bin nüfuslu bir şehir. 2.2 milyon TL, 100 metrekare ev. Şimdi baktığımız zaman ev fiyatları ucuz açıkça. Yani bunların en büyük şehirleriyle kıyasladığımız zaman ama fark şurada daha da çok artıyor. Neyde daha çok artıyor? O ülkelerin daha küçük şehirlerinde işte Bulgaristan Varna, Bulgaristan Romanya Braşov, işte atıyorum Filibe, bu ülkelerin daha küçük şehirlerine kıyasladığımız zaman ve biz kıstas olarak da bizdeki Tekirdağ'ı, Manisa'yı, Uşak'ı işte böyle İstanbul'un diğer Türkiye'nin daha diğer küçük şehirleriyle kıyasladığımız zaman fark daha da çok açılıyor. Çünkü ben bu şehirlere baktığım zaman sahibinden burada metrekarelerin 500 doların bile altında olduğunu gördüm. Yani böyle bu milyonluk nüfuslu şehirde şehir merkezinde 100 metrekare evleri 800 bin liraya alınabildiğini gördüm deprem sonrası. Bakın bunlar çok ucuz. Yani 500 listenin sonunda zaten Kişinev'le bitiyor 1100 dolar. Zaten 1000 doların altında da fazla kalmıyor. Kalamaz çünkü zaten bugün bir metrekare maliyeti zaten 500 dolar. Yani bugün biri size bir arsayı bedavaya verse ve dese ki buraya bina dik, zaten metrekare maliyeti 500 dolar. 500 doların altına isteseniz de düşemezsiniz, satamazsınız.
Ama ben baktığım zaman bu milyonluk nüfuslu şehirlerde 500 doların altında metrekareye fiyatlar gördüm. Hem de şehrin merkezinde. Yani asla bir balon yok bence. Yani bence değil, rakamlarla konuşuyorum. Bir balon falandan söz edilemez. Evet, bu 2018 yılından bir haber kapağı. Başlık konutta arz fazlası işte böyle oluşuyor. Burada da daire sayısı verilmiş, inşaat ruhsatı. 2017 yılında bu zirve yapmış 1.3 milyon konutla. Şimdi ben o zamanlar hatırlıyorum, işte Türkiye'de şöyle denmişti. Ya Türkiye'de yılda 1.3 milyon kişi 18 yaşına basıyor. Yani bizim konut sayımız ise yıllık üretim 1.3 milyon TL. 18 yaşına basan insan kadar biz konut yapıyoruz. Burada işte bir balon var falan dendi. Konut stoğu var falan dendi. Şimdi şunu atladılar. Hangisini atladılar? Ortalama hane halkı büyüklüğü. Bakın bu çok büyük bir düşüşte. Bu ortalama hane halkı büyüklüğü nedir? Bir evde yaşayan insan sayısı. Yani bizim konuta olan talebin sebebi sadece artan nüfus değil. Nüfus artmasa bile yeni konutlar gerekecek. Neden gerekecek? Nüfus sabit kalsa dahi ortalama hane halkı sayısı, yani bir evde yaşayan insan sayısı azaldığı için yeni konut gerekli. Örneğin 2016'da 100 evde 348 kişi yaşıyormuş. Şimdi nüfus hiç artmasa bile artık 100 evde 323 kişi yaşıyor. Yani bu 25 kişiye yeni evler lazım. Aynı zamanda bu ortalama hane halkının büyüklüğünün düşmesi de hızlı bir şekilde, ki çok hızlı bir şekilde düşüyor. Bu da konuta ek talep gerektiriyor. Yani sadece nüfusa bakmak doğru olmaz. Aynı zamanda ortalama hane halkı büyüklüğü de önemli. Tek kişilik hane halkı, yani bir kişinin yaşadığı evler 2014'te %14'müş. Bugün 2021'de %19'a çıkmış. Artık evlerin %19'unda bir kişi yaşıyor. Konut sorunu evleri küçültmekle çözülür. Şimdi stüdyo daire bizde yasaklandı. 1 Ekim 2017 tarihiyle stüdyo daire yapımına yasak getirildi. En az 2 odası olunacak dendi. Yani 1+1 ve de 28 metrekareden küçük olamaz dendi. Tabii şu an bu yasağın pek bir önemi yok. Neden yok? Zaten şu an 30 metrekare, 40 metrekare ev bile müteahhitler tarafından neredeyse hiç yapılmıyor. Ama önümüzdeki yıllarda artık 30-40 metrekare evleri yapımına başlayacaktır müteahhitler. Çünkü gidişat o yönde ve de önümüzdeki yıllarda bu konut krizini aşmak için bu 28 metrekare küçültülebilir. Stüdyo daire yasağı kaldırılabilir. Yani çünkü bu konut sorununu aşmak ancak böyle kolay.
Şimdi sahibinden.com'a girdiğim zaman 330 bin satılık ev gördüm. Dedim ki bunun yüzde kaçı 55 metrekarenin altındadır dedim. Şimdi 6000 ev, sadece 6000 ev, 6000 ev 55 metrekarenin altında. Yani bunu bir oranladığımız zaman aşağı yukarı kaba bir hesap yaparsak evlerin %1.8'i 55 metrekareden küçük. Yani neredeyse çoğu, tamamına yakını 55 metrekareden büyük. Peki bizim tek kişilik hane halkı sayımız kaçtı? %19'du. Ki bu rakam daha da artacak. Yani bakın sadece 5-6 yıl önce bu %14'tü 2014'te. 2014'ten 2021'e %19 oldu. Bir önümüzdeki 7-8 yıllık süreçte bu %25'e gelecek. Şimdi %25'e geldiği bir yerde hala evlerin tamamına yakını 55 metrekareden büyükse burada bir mantık hatası ortaya çıkıyor yani. Tek kişilik hane halkı sayısı artarken 55 metrekareden küçük ev sayısının da hızlı bir şekilde artması lazım. Yani önümüzdeki süreçte evler genel olarak 1+1 olarak yapılacaktır. Çünkü böyle olmaz yani. Çünkü tek yaşayan kişi sayısı çok hızlı artıyor yani. Bu Japonya'da bir kapsül otel. Şimdi bu aşırı uç bir örnek olduğunun farkındayım ama durumun vahametini anlatmak için yani iyi bir örnek. Hani konut krizi sadece bize has değil yani dünyanın bütün metropollerinde metrekareler değerli. Hani otelleri çok pahalı. İnsanlar otelde böyle yerlerde konaklıyor pahalılıktan yani. Evet, 9 metrekarelik bir stüdyo daire. Bizdeki stüdyo daire yasağı kalkarsa, ki bu gidişatla kalkacak gibi gözüküyor. Çünkü bu konut sorununu çözmek için küçük evlere fazla yönelilecektir. Böyle ileride Türkiye'de de böyle evlere çok fazla şahit olabiliriz. Şimdi ben Paris'te yaşayan bir Türk'ün blogundan bazı yazılar aldım. Orada Paris'teki evler hakkında konuşuyor. Paris koşullarında diyor 50 metrekare bir ev büyük ev olarak algılanıyor. Yani <laughs> görebiliyor musunuz? 50 metrekare ev büyük. Burada 50 metrekare ev küçücük gözle bakılıyor. 50 metrekare ev Paris'te büyük bir evdir. Tek odalı 10-15 metrekarelik evler de var haliyle ama yine de 650-700 Euro'dan aşağı ev bulmak imkansız. Bakın 10 metrekare evler 700 Euro. Paris'te 5 metrekareye ev satın almak bile mümkün. Bakın 5 metrekarelik bile evler satın almak. Olaya bakar mısınız? Hatta bunun için 50-60 bin euro bile ödemeniz gerekebilir. Bakın burada 60 bin euroya bir <laughs> 100 metrekare ev sahibi oluyorsun. Orada 5 metrekare Paris'te.
Bir evin ama kiraya verilebilir nitelikte olabilmesi için 9 metrekare. Yani insanlar 9 metrekareden aşağı şeyleri kiralıyormuş ki bakın böyle yasalar çıkmış. Ev ilanları piyes üzerinden verilir. Bir oda, bir salon, bir ev 2 döpiyes yani iki parça olarak geçer. Pek çok evlerde banyo ve tuvalet ayrı ayrı yerlerde olabilir. Bu sizi şaşırtmasın. Özellikle Paris içindeki eski evler daha önceki büyük evlerin bölünmesiyle oluşturulduğundan çok garip planlara sahip olabilir. Salondan mutfağa, mutfaktan tuvalete geçmeye hazırlıklı olun. Yani bizdeki ilerideki süreçte de belki İstanbul'un en merkezi yerlerinde bu eski büyük evler, yani 120-130 metrekare evler, belki onlar da ileride bölünebilir, yani stüdyo daireleri çevirebilir. Bakalım gelecekte neler olacak. Yani konudan toparlarsak konut fiyatlarında bir balon yok. Konut fiyatları ama dediğim gibi öznel bakılır. Hepsine bir olarak bakılmaz. Belki sizin aldığınız bir yerde balon olabilir. Yani bir altın, gümüş gibi falan değildir. Ama genel olarak bir balon yoktur. Evler ileride küçülecektir bu gidişle. Ortalama hane halkı sayısı çok hızlı düşüyor. Konunun özeti kısaca bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.